Merhaba beyler. Sıfırdan para kasma yöntemi bölüm 3'teyiz. Bir önceki bölümü hatırlarsanız artı 5 Warrior Chitin almıştık. 9 tane. Onları artı 6'ya basmıştık. 9 taneden 8'ini geçirmiştik. Çok güzel bir kar yapmıştık. Onları sattım. 90M gibi bir paraya sattık onları. Hepsinin toplam 90M gibi bir şey olmuştu. Şimdi yine biraz item topladım. Topladığım itemler yine artı 5 chitin, Warrior, Rogue'ye karışık. Bir tane de Scorpion Staff aldım. O artı 0'da artı 3 yaptım bunu. Hem bunu basacağım hem şu çitinlere basacağız. Çitinler artı 6'ya kadar basacağız. Scorpion'da artı 5 veya artı 6'ya kadar deneyeceğiz. Bir de Iron Crossbow artı 5 var. Bunu da deneyeceğiz. Bakalım bugün sıfırdan para kasma yöntemlerinde ne kadar para kazanabileceğiz. En başta 90 M'm vardı. Bunlar işte çitin aldım. Şu an 17 M kaldı. Olan da bunlar zaten. Buy kurarak aldım çitinleri. Bazısını pazardan aldım. Bazısını buy kurup aldım. Yani toplam işte 17 burada var. 73 M falan şimdi toplamış oldum. Bir de şu Scorpion Staff'ı almış oldum. Bakalım kar edebilecek miyiz? Çitinleri dediğim gibi artı 6'ya kadar deneyeceğim. Ve 7 çok riskli olduğu için 7 basmayacağım. Yani yanma riski 7'de daha fazla. Belki daha fazla kar edebiliriz ama yine her zamanki gibi en altın ortaya koyuyorum. Sarıyı görünce de basacağım. İlkini yaktık gibi geliyor. Evet, yanlış. Şu Iron Crossbow'u atalım. Iron Crossbow artı 6 oldu. Rogue çitinden devam edelim. Artı 6 oldu. Warrior'ı atalım. Warrior'lar serverda çok para diyor arkadaşlar. Artı 7'leri bile 30-35 M, 40 M gibi. Artı 6'lar da o yüzden değerli, kıymetli bunların. Bunu da yaktık. Bugün full yakacağız gibi geliyor ama. Bunu da yakarsam Scorpion'u atacağım. Evet, bu da yandı. Scorpion artı 5 serverda, o da güzel aslında, o da para ediyor. 75-80 M falan ediyor. Bu da yandı.
Donluk geçti. Arkadaşlar bakalım geçirdiğimiz artı 6'lara göre artı 7'de deneyebiliriz. Bu şekilde giderse güzel. Bu da geçti. Göğüslüğü atalım. Göğüslük yandı herhalde. Yok, bu da geçmiş. Bunu da atalım. Ya Scorpion'u değişiklik olsun diye, sırf çitin olmasın diye almıştım. Ya büyük bir ihtimalle yanar diye düşünüyordum zaten. Yaktık galiba. Evet, bir anda. En son Iron Crossbow'da deneyelim. Iron Crossbow'u da 1M'ye almıştım. Iron Crossbow'da geçti. Çok güzel. Şimdi bastığımız itemleri bir toplayalım. Ne kadar para kasabildik veya kârda mıyız, zararda mıyız ona bir bakalım. Ona göre devam edebiliriz. <clears throat> Evet, Iron Crossbow serverda 30M gibi ediyor. 25-30 arası gidiyor. Warrior'ın çitinler, göğüslük ve donluklar arkadaşlar çok rahat bir şekilde 12'ye, 11, 12'ye satabiliriz. Rogue'lerin göğüslük ve donluklarda onlar da 10 gibi sattığımızı düşünürsek Warrior'ın yine bu botu da 10 gibi gider. Rogue'nin botu 8M falan arkadaşlar. 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 90, 99, 100M gibi bir şey oldu. 17'de burada var. 117M. Toplamda 70M vardı. Şimdi 117M. Bu upgarde toplam 1 saatimi, 1,5 saatimi gibi bir zamanımı aldı. Yeter, 1,5 saatte de 30M güzel kar arkadaşlar bence. Bugünlük yeter arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, yorumlar yapmayı, bir de likelamayı unutmayın. Arkadaşlar yorumla ve abone olursanız abonelikler arasında çekilişler falan yapacağım.
Bakalım ilk abonelerimiz arasında çekilişler olacak. O yüzden abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar.